Nerede vali belediye başkanıyla gezmiş? Seçime on gün var. Bir de geldiniz buraya. Oh! Provokasyonu. Valinin adamı bunlar işte. Belediye başkanıyla gezemez, adayla gezemez burada.
Vali bir kere kardeşim Kırıkkale'li değil, ben Kırıkkale'liyim.
Efendim abi.
Niye geziyor burada?
Vali benim, ben valinin adamı olamam.
Niye geziyor burada? Belediye başkanı
Vali atanmış bir adamdır. Tamam mı?
Duyuyorum da çok gürültü var.
Atanmış bir adam.
Allah!
Ben Kırıkkale'liyim.
Ben de Kırıkkale'liyim.
Kimse değil. Benden gezemez o.
Ya burada e, benim yayınımla ilgili arkada biraz tartışmalar var.
Benden de o isteyemez. Yaşlılar hastası.
Ya şimdi e, valinin o istediği iddiaları var ya.
İnsanları birbirine provoke yaptırmayın.
Vatandaşlar hayır böyle bir şey yok diyor.
Lütfen.
Bazıları da var diyor. Onlar kendi aralarında tartışıyorlar.
O zaman hükümete söyleyin de. Vardı gene de gezdi. Gene gezdi.
Geçen beş dakika sonra Vali Bey, yok hatta Şehit Aileleri Derneği'ne indi. Dediler ki burada vekille belediye başkanı var. Yaşlar haftası diyor. O adam onun için diyor. Ben bize çay, burada bizimle selamlaşarak tekrar öyle geldi. Ne o istersen gel şurada emekler varsa bir kişi söyleyeceksin. Doğru haberse söyleyeceksin. Verirsen söyleyeceksin. Ya bu memleket bizim.
Yasa uymamıştır. Partinin adayı valiyle gezemez. Yasak kardeşim.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Ben emekli bir insanım. Yani
Vali siyasi partinin adayıyla gezemez kardeşim, gezemez.
Bırak memur da gezemez.
Bu adam
vali şimdi
Gezemez. Siyasi partiyle gezemez.
gelmeyecek.
Gezemez kardeşim.
Niye benim derdimi dinleyemez mi vali ya?
Siyasiyle gezemez.
Vali siyasi partinin adayıyla
Siyasiyle gezemez.
Vali gezemez. Siyaset yapamaz vali. Vali siyaset yapamaz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin il sekreteriyim. Vali bir belediye başkanı adayıyla, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayıyla gidip oy isteyemez. Bu seçim yönetmeliğine aykırıdır. Belediye başkanı tekrar aday. Aday değilse gezebilir. Belediye başkanıyla gezemez arkadaşlar.
Evet. Neredeydin? Vali burada yemek verdi kardeşim. Neredeydin sen?
Onu otuz Mart'ta sandıkta göreceğiz.
Ben oy önemli değil kardeşim, ben oy savunmuyorum sana.
dokuz Mart'ta.
Bana bak. Oyu savunmuyorum. Bana de ki geçen seneki yemekte buradaydım, niye bilemiyorsun?
Pardon efendim, bir müsaade eder misiniz?
Kim? Sen.
Yayınınızı yapın.
Burada mıydın?
Yapamıyorum.
Ama nasıl yapacak bu şekilde?
Vatandaş olarak haberim olmuyor.
Ali Bey seçim zamanı aktüel belediye başkanını ya da aday adaylarını yanına alıp halkın içine çıkamaz. Buna çıkarsa vali, velinin yardımcısı, velinin oy toplayıcısı olarak algılanır. Onun için vali buna sizlere bir açıklama yapması lazım. Yoksa o makamda vali oturamaz. Vali o makamda vali olarak oturmak istiyorsa her siyasi partiye eşit mesafede olacak. Bir e, adayın yanında dolaşmayacak. Dolaşırsa o zaman bu hesabı sorarız. Bu doğru değil. Bizim devlete, Cumhurbaşkanlığı makamına ve vilayet makamına saygımız var. O da kendi oturduğu makama saygı göstersin. Lütfen istifa eder.
Ben şunu söyleyeyim. Başbakan valilere benim belediye başkanlarıma yardım edin diyorsa ben de Türk milletine derim ki valilerin gösterdiği yere değil, milletin istediği yere oy verin. Vali atanmış bir memurdur. Memur milleti seçimine karışamaz, yönlendiremez. Vali ağır olarak, hakem olarak oturacak. Olay bu.